Evet arkadaşlar, Rol Oyunları Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Git ırkına devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Bazı Githyankilerde bazı şeyleri söylemeyi unutmuşuz. Onlardan bahsedeceğiz. Sonra da Githzerai'lere geçeceğiz.
Söylemeyi unutmuşuz demeyelim de konuşacak çok mevzu vardı. Araya kaynayan bir iki şey olmuş diyelim.
Söyleyecektik. Başka konular açılınca.
Hakikaten konu konuyu açtı o gün.
Evet.
Biz de böyle şey yaptık yani. Neyse. En azından Githzerai'yi da anlatacaktık. Zaten alakalı ırkları olduğu için çok da şey olmadı yani. E o zaman ben kafa atarak giriyorum ya.
Başla.
Tamam. Ya şimdi biz geçen sefer şeyi konuşmadık. Aslında sen sordun da onu cevaplamadan yayını kapattık. Yani Githyankiler ölünce ne oluyor?
Evet. Çünkü inanmıyorlar hiçbir tanrıya.
Aynen. Şimdi öncelikle kasmış bir Githyanki
Ölmüyor.
zor ölüyor gerçekten. Ölünce de hiç kimseye yar olmuyor Vlaakith dışında. Kraliçeleri bu arkadaşlara pipet takıp bu arkadaşları yiyor. Çünkü Vlaakith 157. Vlaakith şeydi ya, Lich ya.
Lich. Evet.
Lich'lerin varlıklarını sürdürebilmeleri için zaman zaman yaşayan arkadaşların yaşam enerjilerini yemeleri lazım.
Ondan sonra Vlaakith'te güçlenmiş, kasmış Githyankileri sizi cennete yollayacağım tadında bir vaatle kandırıp bayağı yiyor.
Ben bunları bir şey söyleyeyim.
Ve böyle
Ben bunları sevmiyordum yani tiplerinden falan da. Artık hiç sevmiyorum biliyor musun? Hani böyle
Vlaakith'in amacı böyle böyle kasıp şey olmak. Tanrı olmak. Zaten bütün olayı oydu ya Vlaakith'in. Yani güncel Vlaakith'imizin.
ya aslında bir noktada olabilir gibi ya. Bu kadar inananı var, takipçisi var, şeyi var.
Çok çok kasıyor. Bence çok bana da çok yakın gibi geliyor. Yani şey ben bir mesela Githyanki oyunu oynatsam, tamam mı?
Tanrı olmuş olur, tanrı olarak olabilir.
Aha, baya şey onu tanrı yapma quest'i falan oynatırım yani. Hani böyle yüksek, yüksek level bir Githyanki oyunu oynatsam.
Olabilir.
Böyle şeyler çok Githyankilere uygun. Zaten planar varlıklar ya bunlar. Hani planar bir adventure yazarsın, gidersin işte epic level party ile demigod avlarsın. Essence'ını alıp Vlaakith'e getirmeye çalışırsın falanlar filanlar. Yani şey çok epik malzemeler çıkabilir yani bunlardan.
Bence de güzel hikaye çıkar da ben bunları oynamam.
Ben seviyorum ya, yalan olmasın. Neyse.
Sen bak sen de şey var. Böyle bir orkları seviyorsun. Tamam bunları seviyorsun. Ogre'lar. Böyle bir tipik ayıklardan bir şey var sende.
Abi ben Martial seviyorum. Bunlardan Knight falan ya. Tamam mı? Ben böyle şey oluyorum. Abi ne güzel ya falan oluyorum, tamam mı?
Ama bak şimdi Martial seviyor.
Bunları görünce.
O zaman şey de var arkandaki kitaplarda. Knight'lar. Gerçek Knight'lar orada duruyor mesela şimdi baktığın zaman.
Vallahi öyle ya. Vallahi yalan olmasın.
Yani ben bu evrende yani FRP dünyasında Knight dediğin zaman direkt Dragonlance geliyor ve oradaki Knight Order'ları böyle işte Gül Şövalyeleri falan vardı. Bir ara bakmıştım.
Anlatalım mı ya? Sonraki yayın anlatalım mı? Bir Dragonlance patlatalım ya. Vallahi bak ben de şimdi ilk kitabını okuyorum.
Anlatırız.
Tamam mı? Son 40 sayfam falan kaldı. Çok şey oldum böyle bir. Ya Dragonlance falan falan oldum böyle. Aslında çok önce başladım onu okumaya da. Böyle işte vakit bulup bitiremedim. Araya başka kitap koydum. Bilmem ne oldu falan derken anca şimdi elime bir tekrar aldım okuyayım dedim. Ondan sonra
Şimdi bak yine konu konuyu açtı. Neyse şövalyelerden dönelim git Yankilere.
tamam. Tamam tamam tamam.
Sonra yine unutacağız. Ondan sonra bir bölüm daha sonra yine başlayacağız. Biz şunu demeyi unuttuk diye.
<laughs> Şey diyorduk ha bunlar ölünce ne oluyor diye. Şimdi kasmışlarını Vlaakith yiyor. Kasmamışlarına ne oluyor? Yani savaşçıysan genel olarak ya da Vlaakith'in tüketeceği kadar değerli değilsen diyelim.
Hı hı.
Bunlar Tlaikit denen Görünmez undead ruhlara dönüşüyorlar ve Githyanki şehirlerini koruyorlar. Yani Githyanki şehirlerinde aslında sokaklarda dolaşan, o şehirlere gardlık yapan Githyanki ruhları var. Bunların konuşması falan yasak. Tamam mı? İnteraksiyona falan giremiyorlar. Etraftaki eşyalarla falan oynayamıyorlar. Ondan sonra. Fakat bunlar yaşarken ki sahip oldukları yeteneklere sahipler. Ondan sonra bayağı bir olay çıktığında, combat çıktığında aktif mevzuya dahil oluyorlar yani.
Peki bir soru. Şimdi burada nerede bu adalet? Başka tanrıya inanmayanlar duvara gidiyor da başka ırklardaki tanrılara inanmayanlar duvara gidiyor da bunların kasmışları niye ruh oluyor?
Abi yani şöyle düşünelim. Baldur's Gate'te Vlaakith gibi bir güç var mı? İnanmayan Balduranları, Baldurluları daha doğrusu böyle ruhlarını uzaklara gitmesini engelleyip Baldur's Gate'te tutsun.
Ruha çevirsin.
Yok.
O zaman bu tanrıyla alakalı.
İşte bu yani.
Yani bu şeyle alakalı. Şimdi o zaman biz bu kişiyi Vlaakith'i tanrı olarak kabul ediyoruz. Ki buna hükmedebiliyor, karar verebiliyor. Tamam mı? O zaman olay orada değişir. Yani eğer bunu yapan oysa, bu gücü sağlayan oysa tamam.
Ya şey, bunların şehirlerinde vesaire ya zaten büyülü şehirleri falan var ya bu arkadaşların.
Hı hı.
Genellikle işte şehirlerinde onların işte yer çekimsiz ortamda yaşamalarını sağlayan, vücut geliştirmelerini sağlayan, ondan sonra işte ruhlarını burada tutan, yemek ihtiyaçlarını azaltan eden falan bir sürü şeyler var, olaylar var. Onlardan bir tanesidir diye akıl yürütüyorum şu anda.
Evet. Peki.
Benim yorumum bu şekilde yani.
Ya ben de şey gibi düşünüyorum. Başlarındaki tanrı yani bir noktada tanrı denilmese de artık tanrı olmuş. Ruhların burada kalmasını sağlayabiliyorsa. O zaman bu ne demek oluyor? Vlaakith alıyor bu ruhları şehire bağlıyor. Yani aslında Vlaakith'in realmi şehir.
Evet evet, tanrısal güçleri olan bir varlık diyebiliriz.
Aynen.
Zaten Warlock Pattern'ı falan olduğunu söylemiştik zaten.
Evet söylemiştik. Onu bahsetmiştik.
Hı hı. Vlaakith hayvan gibi kasmış birisi yani.
Yani kaç yıldır yaşıyor.
İşte kasacaksan böyle kasacaksın kardeşim. Neyse. Şimdi gelelim Githzerailere madem.
Evet, bunlar da ne oldu? Nerede bunlar? Ne yapıyorlar?
Vallahi abi şimdi Githyankiler, hikayeyi kısa bir hatırlayalım. Bunlar Git ırkıydı.
Evet.
Ondan sonra Mind Flayer'lara karşı isyan ettiler. Sonra bir kısmı dedi ki abi şimdi Mind Flayer'ların yerini biz alalım. Biz işte Conquest, diğer ırkları köleleştirelim. Bütün Mind Flayer'ları keselim falan dediler. Bunlar Githyankiler. Bir kısmı da dedi ki abi niye düşmanımız gibi oluyoruz ki? Hani tamam git şey Mind Flayer'ları avlayalım da köleliğe möleliğe ne gerek var falan dediler. Bunlar da Githzerai'ler. Tamam mı? Şimdi Githyanki toplumu hayvan gibi işte ordu, düzen, tamam mı? Kasıyoruz hep beraber. Tamam, günde 10.000 şınav çekiyoruz falan derken Githzerai toplumu kültürel aktivitelerde bulunuyorlar. Bunların olayları şöyle gerçekleşiyor. Bu şimdi Git'e karşı isyan edilme, daha doğrusu ya bu Git ırkının ikiye ayrılma olayı sırasında Zertimon diye bir eleman var.
Hı hı.
Githzerai'ler Zertimon'un takipçileri. Tamam mı? Fakat bu Githyanki Githzerai iç savaşında Zertimon ölüyor. Zertimon'u kesiyorlar. Tamam mı?
Geçmiş olsun.
Başlarındaki eleman ölünce Zertimon'un takipçileri Limbo'ya kaçıyor. Limbo neydi? Kaos'un diyarıydı.
Evet.
Değil mi? Full kaos yani. Bu arkadaşların başına Zertimon'dan sonra Zaerit Menyar Agit diye bir arkadaş geçiyor. Şimdi bu arkadaş çok feyzli birisi. Tamam mı? Bayağı epic level Psionic. 3.5'ta Psionic klasları falan vardı ya. Ondan sonra bu arkadaş bayağı böyle irade irade birisi yani.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O kadar iradeli ki, iradesi o kadar güçlü ki Limbo'da bu güneş görmeyen topraklarda bunun muhabbetini yapmıştık.
Evet.
Limbo'da şey demigod gücündeki falan şeylerin realm'i, Limbo'yu şekillendirip kendilerine onun içinde realm yaratabildiklerine falan dair. Bu Zaerit Menyar Aggit arkadaş adlı arkadaş aynı bir demigod, aynı bir yarı tanrı gibi. Burada adamantin kaleler şekillendiriyor. Bayağı full adamantin. Tamam mı? Bunların içerisine Githzerai'ler yerleşiyor. Ve buraya yerleştikten sonra bu arkadaşlar Şimdi Githyankiler daha lawful evil bir tavır takınırken, tamam mı? Bunlar daha lawful neutral bir tavır takınıyorlar. Tamam mı? Düzen var, order var Limbo'da olmalarına rağmen. Tamam mı? Ama daha böyle bu kadar da kötücül işte kölelik mölelik falan demiyorlar. Bunlar ne yapıyorlar? Felsefe yapıyorlar. Tamam mı? Keşişliğe kasıyorlar. Biz neyiz? Tamam mı? Nereden geldik? Nasıl bir ırkım? Ne yapmalıyım? Falan gibi. Tamam mı? Kendilerini anlamaya çalıştıkları derin düşüncelere dalıyorlar. Yani biz geçen bölümde de sorduk ya bir sürü. Abi bunlar kim? Bunlar nereden geldi? Falan diye bunlar bunu anlamaya çalışıyor. Tamam mı? Ki kendilerini gerçekleştirebilsinler. Bu kendini gerçekleştir mevzusuna da bir çok şey oluyorum. Bu yeni dönem sosyal medyasında ya da işte kişisel gelişim şeylerinde çok kullanılıyor ya bu tabir. Kendini gerçekleştir. Bunlar biraz bu tarz arkadaşlar. Neyse, çok sapmayayım konudan. <laughs> Bunlar bir kültür <laughs> kuruyorlar. Tamam mı? Bunlar bir kültür kuruyorlar abi. Dediğim gibi abi biz Githzerai'yiz de kültürümüz yok ki diyorlar. Senelerce kölelik altında yaşadık yani. Kendilerine özgü bir kültür kurmaya başlıyorlar. Haliyle dışarıdan gelen ırklara, dışarıklı kimselere karşı çok biraz güvensizler. En azından çoğu. İçlerinde güven duyanları falan da var tabii. Ondan sonra mesela tarih tutuyorlar. Tamam mı? Bayağı tarih kitapları tutuyorlar. Ondan sonra tarih boyunca onlar ne yaptı, nasıl tarihsel olaylara tanıklık ettiler falan bunların kaydını tutuyorlar. Tamam mı? Ve Zertimo'nun ölmüş olsa da Zertimo'nun onlara bırakmış olduğu öğretileri takip edip aydınlanmaya çalışıyorlar. Bunlar keşiş ya, çizimde de görüyoruz yani.
Aynen.
Değil mi? Tamam, bu arkadaşlar keşiş, full monk. Şimdi biz tabii böyle anlattık da sanki bunlar hiç dayak atmıyormuş gibi konuşuyoruz. Yani en nihayetinde keşiştir. Stunning fist'i vardır, bir koyar yamulursun yani. Tamam mı? Ondan sonra çok zaten bu koyduğumuz dayı da uçan tekmenin kralını atacak bir abi gibi duruyor yani.
Adam uçuyor zaten.
Onun, adam uçuyor baba yani. Adam havada durdu şahitleri var yani. Şimdi <laughs> bu Zertimo'nun takipçilerine Zert diyorlar abi. Zertler Githzerai toplumunun rahip sınıfı gibi. Tam olarak bir rahiplikten bahsedemeyiz. Tamam mı? Ama en nihayetinde düşünce temellerini, hayat biçimlerini oluşturan, düşünceyi anlatan, bunu öğreten, Zertimo'nun öğretilerini yayan kimseler oldukları için bir nevi rahip gibi düşünebiliriz bunları. Tamam mı?
Şimdi dedik ki işte Menyarak ney? Menyar Ak Git. Tamam mı? Zayerit Menyar Ak Git. Bu arkadaş bu arkadaşın lakabı Immortal God King. Tamam mı? Ölümsüz Tanrı Kral. Bu arkadaş Zertimon öldüğünden beri yaşıyor. O zaman başa geçiyor, hala hayatta. Ondan sonra başkentte ki bu arkadaşların başkentinin adı Şiraktilor. Şiraktilor'da böyle bir tabut gibi bir şeyin içerisinde meditasyonda. Zaman zaman işte kendisi meditasyonundan uyandırılıp kendisine danışılıyor, sorular soruluyor falan. Şimdi bu arkadaş çok güçlü bir psionic dedik. Tamam mı? Ki işte şimdi 5'e ayrı bir psionic klası yok. Daha doğrusu şöyle, Unearthed Arcana'larda yayınlanmış ama official kitaplara girememiş Mystic diye bir klas var. Tamam mı? Hatta yine Güneş Görmeyen Topraklarda bir rüyalarınızda birilerini görmüştünüz ya.
Evet.
Orada Adilcan şey Mystic yapmıştı karakterini. Orada biraz görmüştük. Biraz denge sorunları olan, balance sorunları olan bir class. Üzerine biraz uğraşılsa çok güzel hale gelebilir aslında da. Neyse. Ayrı bir class'ı yok ama mesela Fighter'ın archetype'ı var.
Hı hı.
Tamam mı? İşte Rogue'un Soul Knife diye archetype'ı var. Fighter'ın Psychic Warrior diye archetype'ı var falan. 3.5'ta bunlar bayağı full class. Ondan sonra bu arkadaş bir psionic olarak çok güçlü dedik. Mesela ne kadar güçlü abi? Şöyle anlatayım. Kendisi bütün bir adamantin kaleyi, tamam mı? Limbo'da bir tane adamantin fortress var. Bütün bir kaleyi içindeki full orduyla beraber mesela bir yerden bir yere teleportlayabiliyor. Tamam mı? Her baba yiğidin harcı değildir yani bunu yapmak.
Bence de değil.
Tamam mı? Ondan sonra hatta bu Mordenkainen var ya abi. Mordenkainen's Tome of Foes diye kitabı var.
Evet.
İşte büyücü bilmem ne falan.
Hı hı.
O arkadaş bunu görüyor. Bu kişiyi görüyor. Tamam mı? Ondan sonra Zayarit'le tanışıyor diyelim. Kendisinin Zayarit hakkında bir yorumu var. Vallahi diyor çok acayip bir adam yani. Canlı mı ölü mü undead mi anlamadım. Acayip diyor. Tamam mı? Çünkü eleman full meditasyonda. Yaşıyor mu? Kalbi atıyor mu atmıyor mu? Uyandırıyorlar uyanıyor. Sonra geri meditasyona geri dönüyor falan. Böyle bir arkadaş var yani.
Githzerai toplumunun önemli figürlerinden biri de Anarklar. Tamam mı? Anark dedikleri bir sınıf var. Yani bir rütbe var diyelim daha doğrusu. Anarklar bu adamantin kalelerin yöneticileri. Tamam mı? Bu arkadaşlar tabii bir Zayarit kadar olmasa da, Zayarit, Menyar, Aggit kadar olmasa da Limbo'yu şekillendirebilecek kadar, ufak da olsa şekillendirebilecek kadar iradeye sahip arkadaşlar. Tabii ne kadar bir yer şekillendirebiliyorlar? Mesela 8 kilometreye kadar. Tamam mı? 8 kilometre etrafa kadar yer şekillerini, Limbo'yu, gerçekliği bükebiliyorlar Limbo'da.
Hı hı.
Tamam. Githzerai'ler sadece Limbo'da yaşamıyor. Underdark'ta da varlar. Underdark'ta olmalarının sebebi şu. Bir, Mind Flayer'lar var Underdark'ta. İki, Githyankiler var Underdark'ta. Tamam mı? Bu arkadaşları gözetlemek için onlar da Underdark'a gidip bunlar neyin peşinde, ikisi de ne yapıyor falan diye şey yapıyorlar. Bu arkadaşlar da Mind Flayer'lara gördükleri yerde vuruyorlar yani. Mind Flayer'a karşı şey yok. Githyankilerle de artık kan davasına dönüşmüş durumda. O yüzden karşı karşıya gelmemeye, denk gelmemeye çalışıyorlar yani. Tamam mı? Bunların ilginç bir şehri var abi. Tamam mı? Zertadlun diye. Zertadlun böyle şey, bu Elemental Chaos'ta, tamam mı? Bütün elementlerin birbirine girmiş olduğu kaos ortamında yer çekimi taşlarıyla ve böyle garip kompleks mimarisiyle gerçekten göz alan, çok ilgi çeken bir şehir. Burada şöyle bir olay var ki mesela Moradin'in Cüce Pantheon'unun başındaki tanrı.
Hı hı.
Mesela Corellon'un Elf Pantheon'unun başındaki tanrı. Mesela Raven Queen'in Warlock Patron'ı Shadowfell'deki. Shadarkai'lerin işte taptığı tanrıça falan. Bunların tapınakları var. Githzerai'ler klerik olmaya, tanrılara tapmaya Githyanki gibi bakmıyorlar. Githyankiler bayağı şey diyor ya, oğlum sen Tanrı'nın cesedinin üzerine şehir yaptık. Ben buna niye tapayım falan diyor ya. Bunlarda öyle bir şey yok abi. Bunlar bayağı inanıyorlar yani. Ve bayağı gidip elf tanrısına, mesela cüce tanrısına falan inanıyorlar. Tamam mı? Kleriklikte alıyorlar karşılığında.
Ya bunlar bayağı bir hayat sürüyor yani şey normal bildiğimiz bizim, anladım.
Evet. Rahat tabii tabii. Tabii bayağı rahat takılıyorlar ya.
Diğer ırklar gibiler yani, şey değiller.
Lim Aynen Limbo'da yaşamalarının dışında bir
Tabii orası bir şey yani. Ama kendi plane'lerini kurdularsa Limbo'da çok şey yapacağını zannetmiyorum. Bir etkilenebileceklerini.
Aynen öyle. Bence de. Burada bu şehrin özelliği şu. Dedik ya bunlar genellikle dışarılıklara şüpheci yaklaşıyorlar diye.
Hı hı.
Burada böyle bir durum yok abi. Burada bayağı adventurer'lar geliyor gidiyor. Tamam mı? Bunlar başka kültürlerden bir şeyler öğreniyorlar. Hikayeler dinliyorlar, tarih not ediyorlar falan. Ve burada bir sensei var abi. Tamam mı? Sensei Bertolomai diye bir eleman var. Bu eleman Githzerai'lerin Zerti dedikleri bir dövüş sanatı var. Bu keşişlerinin öğrendiği dövüş sanatı var. Bunu yabancılara falan öğretiyor. Bayağı tapınak kurmuş yani şey monk tapınağı anlamında. Tamam, bayağı millete dövüş öğretiyor yani.
Güzel.
Tamam mı? Ben Githzerai'lere karşı çok fazla şey görmedim abi. Yani Githzerai'lere içinde olduğu çok fazla literatürde şey görmedim. Macera bir şey falan. Yani illaki var da.
Hı hı.
Ama mesela şeyde vardı. Neverwinter Nights 2'de bir companion Githzerai. Tamam mı? Druid. Ondan sonra işte doğayı öğreniyor. Doğaya önem veriyor falan.
Hı hı.
Ondan sonra mesela orada çok güzel anlatılıyordu. Githzerai'lerin dünyaya bakış açısı, Material Plane'e nasıl bakıyorlar, başka ırklara nasıl bakıyorlar, ne yapıyorlar falan. Neverwinter Nights 2 bu konuda baya güzel bir oyun ya. Never, ilki de güzel de ikincisi baya iyi. Buradan her bölüm tavsiye ediyorum.
Evet.
Şimdi yine tavsiye ediyorum.
Oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Bir de Candlekeep'te bu Candlekeep diye bir kütüphane var ya, içinde bir sürü işte alimler var, bir şeyler var falan.
Kütüphanemiz var.
Burada Farren, işte Aberration'lar ve Undead'ler üzerine çalışan bir tane Githzerai şeyi var. Ne denir? Alimi var diyelim. Genel olarak Githzerai'ler bu şekilde takılıyor.
Evet. Ya ben daha şey buldum böyle oynanabilir.
Evet. Githyankiler çok şey çünkü.
Ya git yani ki abi şey yani böyle alacaksın.
Hani
İşte Dungeon Crawl götüreceğim. Burada bir şey var. Hadi bunu temizleyin alın diyeceğim. Vuruyoruz abi diyerek ilerleyecek bir parti yani. Hani öyle ha, tuzak çalıştı. Vuruyorum. Tuzağı kırıyorum.
<laughs> adam küçümsedi.
Ama tam olarak bunlar yani. Bu herifler yıkım ekibi tamam mı? Hani
Vallahi öyle eline alır Adamantine Great Sword'unu.
ha, vura vura gider.
Tamam mı? Duvarları kese kese ilerler. Ama bundaki yani mesela bunu bir ork grubu da yapabilir. Tamam, bunu bir ogre grubu da yapabilir ama arada bir nüans farkı var. Tamam mı? Githyankiler bunu şey diyor, yapıyor. Abi bunlar kim ki yaptıkları duvar bizim önümüzde dursun.
O gururu var ya Githyankiler abi.
Gurur değil o, ego.
Ha, ego var işte yani aynen.
O gurur değil, o direkt ego yani. <laughs> Ego patlaması yaşıyor. Ya biz bunların atalarını da biliyorduk şimdi. Mind Flayer'lara kölelik yapıyorlardı.
Neyse. Neyse bir şey demiyorum.
Neyse diye yok var mı mesela elfler, cüceler mesela, tamam mı? Var mı böyle yok köleydiler geldiler falan.
Ya illa düşmüşlerdir bir yerde köle ya. Allah Allah. Hiç mi tarihlerinde kölelik yok yani?
Bütün ırkın köle olduğu başka var mı böyle?
Ya şimdi elfleri hiç karıştırma. Elfler yüzünden sundering oluyor. Kıtalar yerinden oynuyor. Tamam mı?
Abi bak şimdi o ayrı bir şey. O fazla meraklı elfler. Ah, bu yok başka bir ırk benim aklıma gelmiyor böyle soy bütün ırkın köle olup özgürlüğüne kavuştuğu.
Vallahi benim de gelmiyor.
Yok yok yani düşünüyorum şöyle.
Vallahi gelmedi. Varsa da öğreniriz yani.
Ya kısım kısım köle oldukları yerler vardır. İşte Underdark'ta ne bileyim elfler, gnomlar falan kölelik mölelik vardır oralarda da. Mutlaka vardır yani. Ama şey olarak böyle komple bir ırk köle yaptık biz diyen zihniyet yok.
Hı hı. Böyle bir şey yok galiba. Bir şeyde Planescape'te şey var. Hadozee diye bir şey var. İşte bir tane büyücünün deney üzerinde deney yapıp kendisine şey olsun, hizmet etsinler diye geliştirdiği falan bir tane ırk var. Onlar sonra büyücünün apprentice'lerinin yardımıyla özgürlüklerine kavuşuyorlar ama o Planescape'te zaten o çok çok ötelerde yani.
Yani
O arkadaşlar.
evet. O zaman bugünlük bu kadar diyoruz.
Aynen. Valla şu Dragonlance'i bir konuşalım ya.
Konuşalım yaparız.
Tamam. Tamam şöyle bir şövalye konuşalım ya. Bir.
Konuşalım, şövalye konuşalım, sınıflarını konuşalım. Order'lardan bahsederiz.
Aynen aynen.
Ama sonraki yayınımızda ne var?
Ne var?
Ne yapacaktık?
Ne yaptı? Evermeet mi?
Evermeet yapacağız.
Tamam Evermeet tabii elf konuşacağız.
Evet.
Net.
Sen de özel bölüm. Abi
O şekilde o şekil diyorsun.
Sent geldi diye çok mutlu oldum ya. Ben şöyle gidip sarılıp böyle Sent diye. <laughs> Ben reenkarne oldum. <laughs> Tam yordum ben reenkarne oldum. Şimdi Tigim artık diyesim geldi böyle.
Valla Sent güzel NPC ya. Sent iyi NPC.
Sent çok tatlı. Ben çok seviyorum. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz diyoruz. Burada sizlerden ayrılıyoruz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar diyeceğim ama gündüz yayınlayacağız biz bunu.
O zaman iyi günler.
Seyirler diyelim olsun bitsin.
Aynen katılıyorum.
Evet.